Merhaba değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Hepinize hayırlı, huzurlu, sağlıklı, sevinçli, mutlu bir akşam, hayırlı yarınlar diliyorum. Sevgili dostlar, evet, bugün Marmara bölgesinde İstanbul'da 81 ilin 80 ilinin umut kapısı Almanya'sı sayılan İstanbul'da 6.2 şiddetinde deprem gerçekleşmişti. Sizler de biliyorsunuz, İstanbul Türkiye'nin omurgasıdır, temel taşıdır. İstanbul'da bir sıkıntı, bir anormallık yaşandığında o sıkıntı, o dram, o olumsuzluk hava bütün 80 ile yansımış olur. Çünkü Adıyaman olarak 218 bin hemşerimiz var, yaşıyor. Canımız, ciğerimiz. Bu diyarlardan doğmuş, büyümüş. Nafakasını, çoluk çocuğun rızkını elde etmek için metropol kentlere gitmiş, kadim kent İstanbul'a yerleşmişler. Yıllar yılı orada hayatını idame ediyorlar. Rabbim sağlık, sıhhat versin, beterinden korusun inşallah. Kıymetli dostlar, deprem insanları öldürmez. Biliyorsun depremin korkusu nedir? Yapılardır. Yani insanların yapmış olduğu evlerde ev çürükse, temeli sağlam değilse, kolonları sağlam değilse, depreme dayanıklı bir şekilde günün şartlar ve koşullarına göre tasarlanmamışsa tabii ki ister istemez büyük bir kuşku ve büyük bir endişe duyulur. İstanbul'da yaşayan en az %70'i depreme dayanıklılık noktasında büyük bir kuşku ve endişe yaşanmaktadır. Hep eski yapıdır. Montaj sistemiyle üst üste atmışlar katları, tabii ki plansız, programsız bir şekilde günü kurtarmaya yönelik durum öyle olunca ister istemez büyük bir panik ve büyük bir kuşku yaşanmış oluyor. Değerli dostlar, evet, deprem insanları öldürmez. Siz de takdir edersiniz ki Japonya'da 8.5 şiddetinde deprem olur. 3 kişinin burnu kanamaz. Allah korusun o şiddetle Türkiye'de olmuş olsa taş üstünde taş kalmaz. Çünkü onlar ona göre kendi tedbirini almışlar. Diyecekse tedbir de tabii ki imkanlarla olur, ekonomikle olur, parayla olur.
olanaklarla ancak o sağlam yapı oluşturulur. O da biliyorsunuz Türkiye, Türkiye olalı 1923'ten bu yana hala enflasyon %50, 60, 70'lerde, para değeri düşük seviyede, hızla kan kaybediyor. Sadece Türkiye ne yapıyor? Tasarruf adı altında 3-5 kuruşu bir araya getirdiğinde ya altına yatırıyor ya dövize yatırıyor, yastığın altına koyup mışıl mışıl uyuyor. Bu kimin işine yarıyor? Parayı öldürerek, yastık altına koyarak, ona yün vermeden kazanç sağlamamış oluyor ve bekle gör politikası öne çıkmış oluyor. Bu da ekonominin ana temelinin ne olduğunu sizler de biliyorsunuz. Ekonominin ana temeli güven oluşturur. Bir memlekette memleketi idare eden idareciler muhatap olduğu topluma, millete, vatandaşa gereken güveni, emniyeti veremiyorsa, sağlayamıyorsa tabii ki vatandaş ne yapar? Herkes bireysel düşünür. Bireysel olarak başının çaresine bakar. Yani günü kurtarmaya yönelik nerede bir ufak ışık görse oraya yönelir ki karanlıkta kalmasın. Ya ne yazık ki gereken güven sağlanamıyor. Biz de bu konuda endişeliyiz gerçekten. Keşke ülkemizin konumu ve durumu böyle olmaması lazımdı. 100 yıllık bir cumhuriyet tarihi boyunca her şey yerli yerine oturtulması lazım. Almanya 1945'te yerle bir oldu. Hiçbir şey kalmadı elde avuçta. Vatandaş ne yaptı? Parmağındaki yüzüğü bile satarak, kulağındaki küpeyi çıkarıp devletine hibe ederek ekonomisini güçlendirdi. Şu an dünyada 200 ülke yaşıyor. 200 ülke içerisinde dördüncü sırada ekonomiksel olarak, kalkınma olarak teknoloji üretip dünyaya açılan bir ülke konumunda. Türkiye daha avantajlıydı. Niye böyle olmasın? 1915'ten bu yana ciddi bir savaşa falan girmemiş. Ona rağmen hala bucalanıyorsak, enflasyonla boğuşuyorsak, vatandaş alım gücü elde edemiyorsa bu acıklı bir tablo, vahim bir durum, düşünülmesi ve düşündürülmesi gereken bir manzara. Değerli dostlar, gerçekten sizler de biliyorsunuz, insan yeryüzünde yaşayan en büyük kutsal varlıktır.
Her şey araçlar için, taşlar için, barajlar için değil, her şey insanlar için. İnsan değerli bir varlıktır. O insanlara değer verdikçe memleket kalkınır, yükselir, değer oranı yükselir. Vatandaşına değer vermeyen bir mekanizma sürekli bucalamaya, yerinde saymaya, birbiriyle boğuşmaya mahkumdur. Ya biz olalım, 86 milyon olarak birbirimizle kenetlenerek farklı ırk, renk, din, mezhep, etnik grubu gözetmeksizin insan gözüyle bakalım, insan düşüncesiyle yaklaşalım. Hiç rengine, bölgesine, diline bakmadan samimi duygularla insan olduğumuz için birbirimize güven verelim, güven sunalım ki sistemde olması gereken şekilde işlensin. Şu an mevcut olan sistem yıllar boyu enerjisini hep neye harcıyor? Böl, parçala, yut, sömür mantığıyla. Bu da ne memlekete faydası oluyor ne de insanlığa menfaat sağlıyor. Sadece kan kaybetmekten başka bir işe yaramıyor. Değerli dostlar, hepinizi çok seviyoruz. Niçin seviyoruz? Çünkü mimarımız bir. Onun için birbirimize değer vermek zorundayız. Her bir insan benim için birer dünyadır, birer deryadır, birer değerdir. Bu değerler doğrultusunda hareket ettiğimiz, yaşadığımız sürece hep ayakta kalırız. Kuşa kurda yem olmadan, sömürülmeden, kemirilmeden hep ayaklarımızın üzerinde durarak, birbirimize omuz vererek huzur buluruz, mutlu oluruz ve yarınlardan emin oluruz. Değerli dostlar, evet, depremler gerçekten Türkiye için büyük bir risktir. Deprem demek Türkiye için yıkım demek, ölüm demek, gözyaşı demek. 2 sene önce yaşamış olduğumuz depremi biliyorsunuz. Yaşayanlar daha iyi bilir tabii ki. Adıyaman'da yalnız on binlerce insanımızı, vatandaşımızı kaybettik. Ülke genelinde resmi rakamlara göre 53 bin, 54 bin civarıydı. Yüz binlerce insan da yaralı oldu. Gerçekten ülke ekonomisine, insanların can kaybına büyük bir yara açıldı. Rabbim bu tür felaketleri bizlere göstermesin inşallah. Bize düşen görev bir an önce tedbir almaktır. Belediye başkanları alıp içeri tıkamak değil, onları rehin almak değil, o çözüm değil.
Özgür bir ortam, demokrasinin güçlü işlendiği bir ülke oluşturalım ki herkes kafasında ne varsa plan, program, projeleri devreye koysun ki toplum da ona göre karar versin. Ya baskıcı, dayatmacı bir mantıkla bu güzelim cennet vatan hiçbir yere varamaz, bir yere gidemez. Hep yerinde saymaya mahkumdur. Yani biz memleketimizi seviyorsak, insanlarımıza değer verilmesi gerekiyorsa mutlaka eşit, adaletli ve kucaklayıcı bir anlayışla ülkemize sahip çıkalım. Değerli dostlar, hepinizi çok seviyoruz. Rabbim de sizi sevsin. İyi ki varsınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi.